Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir İyi Pizza Güzel Pizza bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. İyi Pizza Güzel Pizza serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son İyi Pizza Güzel Pizza bölümünde oyunun 11. gününden 15. gününe kadar başarılı bir şekilde gelmiş. İkinci haftayı atlatmıştık. Bayağı fazla yükseltme yapmıştık. Ayrıyeten de zeytin asistanı tutma yükseltmesi de gelmişti. Onu da sizlerle beraber aldık. Yaz saati uygulamasına, malzeme rehberine geri alı falan vesaire almıştık. Yükseltmeleri almıştık. Bir de ayrıyeten de altın baloncukla gitmiştik. Bir de bizim bahşiş kutumuzu falan bir güzel kişiselleştirmiştik. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz 15. günden tam gaz devam ediyor olacağız. Daha fazla iyi pizza güzel pizza videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı büyük bildirim yapmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, 50.000 aboneye doğru tam gaz devam. Evet, 15. gün başlayalım. Matematikçiler T sayısının değerinde gizli bir pizza tarifi olduğunu düşünüyor. Pizzeria mantarları mantar festivalinin yarısında bitti. Mantar fiyatları artışta, pizza fiyatları düşüşte. Yerel adam çılgın mantar festivalinden sonra mantarlara gömülü hale bulundu. Sponsorumuz Kadir'in kilitlerinden 10 soyguncudan 9'u onaylıyor. Kilitler onların işleri için zararlı. Sizin işleriniz için yararlı. Şimdi arayın. Daha önce bildirilen pizzacı kısa bir atıştırmalık molasının ardından yeniden açıldı. Görünüşe göre elimizde hevesli bir fırıncı var. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Evet, hemen çok hızlı bir şekilde şuradan sponsoru açıp reklamları izleyeceğim. 10 elmas kazanmak için kaldığımız yerden reklamları izledikten sonra devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Maalesef hiçbir şekilde reklamlar falan da açılmıyor. Çok da vakit kaybetmek istemiyorum. O yüzden hadi bakalım başlayalım. Pizzamın yarısı mantarlı, diğer yarısı soğanlı olsun istiyorum. Tamam, olur, hemen. Hemen çok seri bir şekilde. Yarısı mantarlı, diğer tarafı da soğan. Lan bir soğan asistanı da tutamadık ama. Yapacak bir şey yok. Elmasımız olsaydı giderdik. Soğan asistanı tutacak. Elması bulduktan sonra onu da alırdık. Ama maalesef bu bölümde istesek de onu yapamayacağız gibi duruyor. Neyse, problem yok. Bütün hayatım beni bu an hazırladı. Bu pizza mükemmel. Müşteriler çok memnun genel olarak. Umarım öyle devam eder. Mısırlar soğana taparlardı, biliyor musun? Küresel şeklinin ve katmansal halkalarının sonsuz gençliği sembolize ettiğini düşünürler. Pizzayı kesme. İki fırından geçir lütfen. Tamam. Soğanlı o zaman. Direkt soğanlı pizza. O zaman hemen yerleştirmemizi yapalım. Bir de çok pişmiş yapacağız. Tamam, yapalım hemen. Hiçbir problem yok. Bu arada hızlandırıcı kullanacağım ya. Reklamlar çalışmıyor bu arada. Hızlandırıcıda da çalışmadı.
Tamam. Aa, bu arada iki kereydi. Doğru. Aa, böyle de ulan unuttum ya. Unuttum ya. Vallahi unuttum. Vallahi billahi dalgınlığıma geldi. İlk defa böyle bir şey yaptım bu arada. Öğrenmiş olduk. Öğrenmiş olduk. Eminim ki başka kimse böyle yapmamıştır. En azından iyi pizza güzel pizza oynayanlar arasında. Allah'tan fırını hızlandırdık. Allah'tan fırını hızlandırdık. 3 kere asla pişirmiyoruz. Pizzayı kesmiyoruz. Ardından da servis ediyoruz. Ya pizzadan anlaşılması lazımdı. Neyse. Enfes enfes enfes. Kalkıp da yani yanmış pizza da veremem. Soğan ve sucuk birbiriyle gider mi ki? Yani ikisi de yuvarlak en azından. Yani peynirli sucuk, soğan ve sos istiyorum. Tamam. Sucuk, soğan. Değil mi? Doğru anladım. Umarım doğru anlamışımdır Drakula abi. Drakula abi değil ya. Frankenstein abi. Aynen doğru anlamışız. Evet. Buyurun efendim. Özel müşteri olduğunuz için daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim. Şey ya, Cadılar Bayramı etkinliği geldi aynı zamanda. Onun da etkisi var tabii. Sos peynir hadi. Ulan var ya abla, ağzının ortasına pizza hamurunu yapıştırmak isterdim ama. Neyse, müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyeti. Bu arada %90'ın üstünde olacak. %90'da olacak. Üf. Üzülün bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değdi ama. Teşekkürler. Hemen abi, hemen seri. İki pizza, biri mantar, biri soğan. İki kere fırından geçir. Olur ablacığım, olur. Şöyle tık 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 tık. Birinde soğan olacak, birinde de mantar olacak. İkisini aynı anda koyacağım bu arada fırına. Bir de iki kere geçirmemiz gerekiyor. 2 dakika bitti mi bu arada? Aa, ne ara bitti? Üzdü. Ne kadar çabuk bitti. Neyse, bir şey olmaz. Hemen, hemen abi, hemen, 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 hemen. Hemen vakit kaybetmeyelim. Allah'tan kesme asistanı var. Yoksa var ya çok yavaşlardık. %84. Pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Ondan şüphemiz yok efendim. Yine bekleriz. Yine bekleriz. Şu yeni malzemenizi o kadar çok duydum ki merakımdan patlayacağım. Hemen vereyim amca. Hemen vereyim. Buyurun. Buyurun. %90'ın üstünde servis etmek isterdim de. Ama mutluluğun çok çabuk düşüyor be amca. Ne kadar sabırsızsın ya. Ne kadar sabırsızsın ya. Olmaz ki böyle. Sen nasıl bir güzelliksin. Bu şahane pizza için teşekkür ederim. Rica ederim efendim, rica ederim. Ne demek? Yine bekleriz. Arabamda ayı var mı? En iyisi ben soğanlı pizza alayım. Tabii, hemen verelim.
Yani ama çok fazla soğan istiyorsunuz ve bende soğan asistanı yok. Bu da canımı sıkıyor. Neyse, sıradaki günlerde her şekilde açacağız zaten. O yüzden sıkıntı yok. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Rahatız. Keşke ekstra upgrade'ler alabilsek müşteri memnuniyeti konusunda. Turplu pizza, evet. Söyle pizza, söyle bana. Şarkını fırında pişmiş ekmekten. <laughs> Güzel iltifat. Yarı sosisli, yarı zeytinli ve yarı sosisli, yarı sucuklu. Tamam, yarısında sosis ve zeytin ve yarısında da sosisli, yarı sucuklu. İki pizza yani. Hı. Emin olmak için bir daha okuyacağım bu arada. Ben unutkan bir insanım çünkü. Yarısında sosis ve yarısında zeytin var. Bunu hemen verelim. Şimdi bunu hemen verelim. Ardından yarı sosisli ve sucuklu. Tamam, klasik et yapacağız burada da yani. Ay, yanlış yaptım ama. Neyse, sıradaki pizza için şey yaparım. Sıkıntı yok yani. Umarım peynir isterler. Umarım peynir isterler. Nasıl ya? Cidden anca bu kadar mı sucuklu oluyor? Ama abi öyle bir anlattı ki iki pizza parası verdin bana. Neyse, biri soğan... Bol soğanlı pizza lütfen. Bir randevum vardı. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ama yani öyle bir istiyorlar ki. Artık öyle istekler olduğu zaman soracağım abi. Abi koyamıyoruz mu şunu ya? Neyse, iki kere pişmiş olarak veririm. Ya ne olur bari ve evsiz falan gelsin de vereyim pizzayı. Ulan var ya. <laughs> Sinan ya, bu adam aklımı alıyor. <laughs> Değil mi? Okuyor. Bir tane daha müşteri. Nice. Derken abi ya. Esenlikler ölümlü. Akşamüstü uçuşumu ağız sulandıran aromalarına bölen kişi sen olmalısın. Evet. Korkma ölümlü. Sen benim tipim değilsin. Allah Allah. Yıllık Halloween canavar partim Castle Dracula'da başladı ve canavar misafirleri eğlendirmek için bir usta fırıncıya ihtiyacım var. Görev listesinden gelebilir misin ölümlü? Tabii. Hazır olduğunda şatoma gel, o zaman kadar sana son duamı edip veda ediyorum. Ha, buradan işte para falan alacağız bu sayede. Bayağı güzel ödüller de var bu arada. Özel hediye falan da var böyle. Tamam, biz bunu ayrı bir videoda yaparız da nasıl geliyor bu abi? Enerji iksiri kaç dakikada bir falan geliyor. Neyse, ben bunu bir çözerim. Ben bunu bir öğrenirim arkadaşlar. Zaten her gün yeni bir tane gün falan açılıyormuş. O şekilde gidiyor. Tamam peki. Bunu bir ara yaparız. Ya da şey yaparım işte. Video dışında yaparım. Öyle takılırız yani.
Ulan var ya, para iadesi var ama 46 dolarda kârdayız. Heh, dolma biber. Tamam, ben de diyorum bu şey ne abi? Adını siz söyleyin. Malzeme ne? Ha bu arada özel şeyler de geldi. Dekorasyonlar falan da geldi bu sayede. Kullanırız, kullanırız. Muhakkak alırız. Şu an değil ama. Şu anda değil. Para ihtiyacımız var. Evet, devam. 16. günden. Evsiz adam ayıları pizza ile besledi. Hayvanat bahçesi görevlileri adam kapı dışarı etti ama pizzalara koymadı. Misafirleri ayı barınağına pizza götürdü. Hayvanat bahçesi görevlileri adamı kurtardı ama ayıların yemeğine ellerini süremedi. Sponsorumuz Ali Carter'in pizzeriyasından şimdi %100 palyaçosuz birilerinin aksine. Peki. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Evet merhaba. Zeytinin aslında meyve olduğunu bilmiyordum. Yani zeytinli pizza istiyorsun kardeşim. Genç kardeşim. Hemen, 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 hemen. Hemen hiç vakit kaybetmeyelim. Evet, son malzememizi aldık bu arada. En azından bu bölümdeki. Onu hatırlıyorum çünkü ben buralara kadar oynamıştım. Ama sürekli farklı olaylar gerçekleşebiliyor tabii, o yüzden. Yani dünyanın en güzel pizzası. Vallahi düz zeytinli pizza sevmiyorum ama beğendiğine sevindim. Dolma biberli ve sosisli pizza ama sosissiz olsun. Ne? Dolma biberli pizza. Çok pişmiş. Tamam. Allah'ım ya Rabbim ya. Hem sosis olsun diyor hem de olmasın diyor. Ben ne anladım bu işten? Neyse, çok pişmiş diyor bir daha. Bir de malzeme sayısı arttıkça bu masada genişliyor ya. Daha zor bu arada fırına pizzayı yerleştiriyorum. O birazcık yavaşlatıyor tabii. Neyse, hızlandırıcı almayacağım bu arada. Gerek yok. Verimli kullanamıyorum çoğunlukla zaten. Evet, yeni tarif keşfedildi. Bir pizza daha alacağım. Al abi o zaman. Al, bekleriz. Hiç sıkıntı yok. Görev. Hemen al al al. 3 mükemmel pizza. Hazırladım. Hazırladım. Hazır mı? Sucuklu ve sosisli bir pizza istiyorum. Çeyreklerini ayır adamım. Tamam. Sucuklu ve sosisli. Hemen efendim. Buyurun. Sucuklu ve sosisli. Yarı yarıya değil. O yüzden hemen hızlı bir şekilde servisimizi gerçekleştireceğiz. Şu ünlem işaretini de bu arada oradan çıkarmak istiyorum. Kaldırtmak istiyorum. Pizza ile bütün oldum. Teşekkürler. Şuradan hemen şey yapalım da. Dolma biberlik. Zaten bunlar ileride açılacaklar. O yüzden acelemiz yok. Devam. Dolma biberli pizza alabilir miyim? Sossuz olsun. Tabii. Tabii. Peynir de olmasın demedi o yüzden. Peyniri koyduk. Şu genel olanı hiç kullanmadım bu arada. Hiç. Galiba günde böyle 5 kere kullanıyoruz. Malzeme kaldırmak istediğimizde malzemeler öyle kaldırıyoruz galiba. Bu da güzel bir şey. Her zerresine aşık oldum. Eyvallah. Eyvallah hocam. Zeytin hayatımın anlamı, çok pişmiş olursa sevinirim. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hemen hemen hemen. Hemen hiç vakit kaybetmeden.
Yani madem öyle. Madem zeytini seviyorsunuz. Biz de zeytinle veririz. Çünkü neden olmasın? Evet, bir de çok pişmiş olacaktı. Şu müşteri memnuniyetini hep %90'da falan tutabilsem çok güzel olacak da. Ama abi yani yok iki kere fırında ver. Yok şu yok bu. Bunlar da psikolojik sınır %80 abi. En kötü sınır ama. Yoksa 85'te tutmak istiyorum. Birkaç tane eksik yine de bana pizza verir misin? Veririm. Sucuklu lütfen. Yani sucuklu zaten. Hiç sıkıntı yok o yüzden. Birkaç lira eksik olmasından ne olacak? Zaten 258 dolarımız var. Çılgın atıyoruz. Biz bahşişten ondan bundan her şekilde yırtarız. Biz altın kalpliyiz abi. Annemle tanıştıracağım. Bekleriz, bekleriz. İki katını alırım yalnız. Ona göre. Baharatlı düz ekmek. Ne? Düz ekmek üstüne baharatlı. Tüm sucuk, dolma biber istiyorum. Bak sormasam var ya. Sormasam ne kadar sıkıntı yaşayacaktım. Allah Allah. Öyle bir anlatıyor ki anlayan Arap abi. Anlayan Arap'tır bu arada net. Ya gerçekten yorumlara yazın arkadaşlar. Adamın söylediğinden bir şey anladınız mı? Yok ekmeğin arasında, yok şöyle, yok böyle. Ya ne alaka ya? Ekmeğin arasında peynir olur. Yumurta falan olur. Pizzacıdaysan da sucuk olur ama dolma biber demezsin. Neyse beni patlatacak pizza lütfen. İki kere fırından. Geçiririz geçiririz. Ablacım geçiririz. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Evet hemen iki kere fırından geçireceğiz. Böyle çoklu pizzalar olduğu zaman ama ikili pizza falan ya da üçlü pizza istedikleri zaman ha işte o zaman hızlandırıcıyı aktif ederim. O zaman işe yarar çünkü. Çok bahşiş geliyor öyle çünkü. Bayağı bahşiş geliyor. Üçe katlıyor resmen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz hayatımda yediğim en güzel pizzaydı. Teşekkürler. Sağ olun, sağ olun. Cennet yeşillerim var ama hücumlara olsun istiyorum. Yeşillik bir pizza yapar mısın? Flamethrower'lar üstünden geç. Yeşil olan her şey ekstra çıtır. Tamam. Emin olmak için sordum. Hem başarı veriyor. Tamam, dolma biber. Herhalde. Patlıcan da yeşil olmadığına göre. Bir de roka falan da koyalım mı? Çiğ köfte misali. Sosu var, peyniri var. Bence olur. Rokadır, maydanozdur. Olur bence yani. Ben mısırın falan olmasını çok istiyorum bu arada. Bu pizza bir harika. Bu restoranı zincir yapmak istersen anında para yatırabilirim. Yatır abim yatır. Biz sana VIP pizza yaparız. Vegan pizza lütfen. Büyük dilimler istiyorum ama dörde böl. Evet. Vegan pizza arkadaşlar. Vegan pizza evet. Soğan da var.
Şöyle bir merak ettiğim bir şey var bu arada. Bunda şey var mı abi? Bu arada bu Elon Musk mı? Elon Musk gelmiş lan. Vay anasını. Neyse ben şeye bakıyordum bu arada. Vegan'a bakacaktım. Vegan'da dolma biber de var, evet. Boşa mı şey yaptık abi? Boşa mı kontrol ettik? Kontrol etmeseydik var ya GG oluyorduk. Hoş bir sürpriz, evet. Bayağı hoş bir sürpriz oldu. Elon Musk dükkanıma geldi. Evet, başlık hazır arkadaşlar. Başlık hazır. Buyurun. Nasıl yaparsın bana bu kadar mükemmel bir pizza? Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Düz ekmek bir pizza lütfen. He? Hiçbir şeyle. Olur. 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 Hiçbir şeyle. Tamam. Abi bir insan niye düz ekmek pizza ister ki? Anlamıyorum abi, anlamıyorum. Vallahi da billahi da anlamıyorum. Buyurun. Bu pizzadan 3 tane daha isterim. Ablacığım düz hamur zaten veririz. Yarı sucuğu biberli dolmalı mantar da. Ya abi siparişi almam lazım her seferinde. Geceleri çok da şey lambalara bayılırım. Ha. Evet neyse boş ver, karanlık en güzeli. Abicim bas git bas git. Hiç çekemem sizin hırsızlık şeylerinizi. Evet bu arada iyi para kazandık yine. 75 dolar. Yükseltmelerde ne var? Soğan asistanı geldi abi. Geldi ama elmasım yok. Kilit tamiratı yap. Bugünü de oynayacağız, sonra bölümü bitireceğiz bu arada. Hala yemeği düşünüyor musun? Yeni ağ pizzanın bütün tatlarını vaat ediyor. Bir başka haberimiz, arkeologlar Nero'nun Roma'yı ocakta pizza unutarak yaktığına dair bulgular keşfetti. Sizin pizzacınız ne kadar yanıcı. Sponsorumuz Alicante'nin pizzeriyasının 30 dakika içinde teslimat garantisi yoksa gelmeyecek, emin olabilirsiniz. Nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Evet, 17. gündeyiz. İşler yoluna giriyor. Bu senin için. Üf, 50 dolar. Eyvallah, eyvallah. Sağ olun. Vegan süper güçlerim yok. Bana vegan pizza verir misin? Vereyim, vereyim, vereyim. En azından artık neyin ne olduğunu ezbere biliyorum. Ezbere biliyorum. Önce asistanlar bu arada. Ondan sonra manuel yerleştirme yapacağım artık. Fark etmiyor zaten. Malzemeler doğru olsun. Yerinde olsun. Gereksiz dağılmasın. Dur. 3 tane daha koyacağız. Dur dur. Ha. Neredeyse eksik yapıyorduk. Görev. Evet. 20 tane müşteriyle servis yaptım. Hop. Ekstra elmasımı da aldım. İyi para kastık ha. İyi iyi iyi. Bayağı iyi para kastık. Bu arada günün sonunda alacağım başarıları. Tekrar tekrar alıp uğraşmamak için. Video içerisinde sonraki bölümde. Zeytin, zeytin, zeydik. Harika, tam istediğim gibi. Sağ olun. Paramız bayağı arttı bu arada. Kurtulmam gereken bir ton fare var. Peynirli pizza. Hemen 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 hemen. Hemen.
Şöyle bana bir boş bir pizza falan vermemi söylerseniz hatta. Çok çok daha iyi olur. Amacım şey maksat, rekor kırmak. Nazi ayılar var ya işte, içimde yaşadığım o. Aga farelerin öyle söylemesi gerekiyor hani. Neyse. Dolma biberli ve sosisli pizza ama... Aynen dolma biberli pizza. Ha. Ha. Hayır şimdi ipucu istediğimde yine ya sosis de olsun tamam falan diyecekler. Sonra iade isteyecek falan. Ben sinirlenirim arkadaşlar. Sinirlenirim. O yüzden mecbur. Mecbur yani soruyorum yine de. Zaten müşteri memnuniyeti çok yukarıda. Lotoyu tutturursam seni kendi özel aşçım yapacağım. Olur hocam, VIP pizza yaparız yani. Rahat ol. Bana biraz DB ne lan? Dolma biberli pizza. Ha. Bir daha böyle bir istekte bulunursan ezberlerim. Unutmam, merak etme. İyi ya, istekler genel olarak öyle zor gelmiyor ama o iade alan müşteri var ya. Seni bulacağım oğlum, seni bulacağım. Seni gerçek anlamda bulacağım ve o pizzayı ağzına yedireceğim yani. Sen misin benden öyle pizza isteyen? Buyurun. Eyvallah. 2,5 dolar temiz para. Yarı sucuklu ve biber dolmalı. Mantar da diğer tarafa dolmalı. Ha? Tamam, mantarlar diğer tarafa. Ha. Dolma biber ve sucuk bir tarafa, mantar bir tarafa. Okey. O zaman sucuk buraya, mantar buraya. Ha bu arada şunda. Buyurun hocam. Evet, dolma biber. Tamamdır. Buyurun hocam, umarım doğrudur. Evet. Galibiyet marşlarını çalın. Mükemmel pizzayı buldum. Eyvallah. Süper karışık ekstra supreme. Tabii ki. Yani bütün malzemelerden istiyor arkadaşlar. Bütün. Hemen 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 hemen. Hiç malzemeden kısmadan. Ulan var ya şu asistanları da alayım var ya. O kadar rahat edeceğim ki. Üf. Supreme isteyin. 2 dakikaya hazır arkadaşlar. 2 dakikaya hazır olacak yani. O kadar. Güzel. Pizza dediğim böyle olur abi ya. Pizza dediğim böyle olur yani. Ne öyle ya? Allah aşkına süper mantar karışık. Güller kırmızı, menekşeler mor. Bu pizza beni aştı. Senden iyisi zor. <laughs> Bir soğanlı pizza, biberli pizza, bir mantarlı pizza. Üçünde de sosis olsun. Ekstra çıtır. Soğanlı, biberli ve mantarlı. Tamamdır. 35 dolar verdi lan. Tamam, önce soğan yapalım.
Tamam mı? Sonra da biber yapalım. Hemen biber yapalım abi. Mantar en kolayı zaten. Mantarı sona bırakmam iyi olur. Hızlandıracağım bu arada. 3 pizza çünkü. Hemen abi hemen. Ha, iki kere fırından geçireceğiz bir de. O da var. O da var. Tamam. Şimdi hemen sıradakini yapalım. Mantarlı değil mi hocam? Mantarlı. Evet, mantarlı. Hemen hemen. Bir de iki kere fırından geçirmemi istiyor ya manyak. Hızlandırmasam var ya çok uzun sürerdi bu arada arkadaşlar. O 7 dolara değerdi. Adam 30 dolar verdi ya. 35 mi hatta? Unuttum. Buyurun. Aa, sosis de olacaktı. Doğru. Aa, sosisi unuttum. Püh. Bana bir Supreme Pizza. Supreme tabii ki. Ama Supreme'de ne oluyordu abi? Çünkü ekstra Supreme falan dedi ya. Supreme nerede abi? Hocam Supreme nerede? Gözükmüyor. Ama gözükmüyor. Neyse herhalde hepsinden. İnsan onu da isimlendirir ya. Ayıptır, günahtır ya. Abi sosis de olacakmış ya. Abi ya. Var ya çok üzüldüm şu anda. İade aldı birincisi. Hayvan gibi bahşiş kaçırdım ikincisi. Yani neyse ki diğer malzemeler doğruydu. Neyse ki yani. Yoksa var ya çok daha kötü olurdu. Hayatım pizza ile değişecek. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Evet, benim pizzamın yarısı peynirli, yarısı sucuklu ve peynirsiz olsun. Küçük dilim lazım. Şimdi yarısında peynir var. Ve sucuğu var. Ve peynirsiz olsun diyor. Yarısı bir dakika. Ben bunu bir dakika aklımda tutacağım. Yarısı peynirli. Tamam mı? Yarısında da yarısı peynir. Abi anlamadım ya. Tekrar açık. Bir yarısında sadece sos ve peynir. Diğer yarısı sadece sos ve sucuk. Ha. Ha tamam. Bir yarısı sadece sos ve peynir. Diğer tarafında da sadece sos ve sucuk. Tamam. Ablacım ne bileyim ya. Allah Allah. Manyak manyak konuşmayın ya. Tekerleme şey yapar gibi şey yapıyorsunuz. Sonra da bana kızıyorsunuz. Evet, baharat kulübü. Bir dakika. Başarıları topla abi. Özel müşteri. Evet, Elon Musk geldi. 15 oyun günü, 7 malzeme, 100 pizzaya peynir, 50 pizzaya sucuk, 50 pizzaya mantar, 25'ine zeytin, 25'ine de soğan. 5 kere daha ne diye sorarsan bu arada başarı. Soracağım. Hayatım geri kalanı yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olamayacak. Eyvallah.
Dostum, gelecek için büyük planlarım var. Büyük planlar dostum. Hala dostuz değil mi? Tabii ki. Gönlünden ne koparsa. Senin dükkanın bir numara olacak. Güven bana dostum. Tabii ki. Bütün asistanlar senin olsun. Bütün asistanlar senin olsun abi. Bunu dediyse bir şey yapacak abi. Spoiler vermeyin bu arada sakın. Oyunun anlamı kalmıyor abi. Bana böyle tatlı tatlı gelecek. Beni bir numara yapacak. E Allah aşkına ben tabii ki de bu adama yardım ederim. Niye etmeyeyim? Paramız zaten çılgın atıyor. Rica ederim, ne demek? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Görüyoruz zaten yaptıklarını televizyondan. Evet, 17. günde tam 200 dolar kazanç. 7 dolar para iadesi üzdü ama 127 dolarda para kazandık abi. Bütün malzemeler de zaten açık. Yükseltme de herhalde gelmeyecek ya da dolma biber gelecek. Yani 80 elmasım ne olur olmaz olsa iyi olacak. Bunlardan da belki alırım, duruma bağlı. Neyse sevgili arkadaşlar. Yavaştan bölümü sonlandırayım. 25 dakika olmuş çünkü daha fazla uzatmanın manası yok. Sıradaki bölümde oyunun 3. haftasını sizlerle beraber bitirmeye çalışıyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı benim Rabbi. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka üyelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.